Arkadaşlar merhaba. Bugün üç Haziran iki bin yirmi beş ve Salı günü tekrar Kocaeli'deyiz. Kocaeli'de tam dokuz koşulu bir program var. Hemen değerlendirmemize geçelim Kocaeli ile ilgili. Akşam koşuları on yedi on beşte başlıyor. Maiden dişiler, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, zor da bir program. Yani katsayıların artması da tabii biraz işi çok farklı hale soktu. Neredeyse iki katı gibi oldu. Evet, ilk ayakta e, Maiden koşuda üç ve iki numara çok ön planda. E, üç değerli bir lir, değer bilir. Ali Yıldız ve iki numaralı Buğlemim Mehmet Kaya. on bir numaralı Yumurcak Salih Çelik, on numaralı Umudun Dünyası Nevzat Avcı, bir numaralı Ayaz Defne Kadir Tokaçoğlu ve dört Elifli Muhammed Mirbilgin. üç iki ön planda, on bir on ortada, bir ve dört arka planda. altı atla geçeceğiz burayı mecburen. Çok tehlikeli yani maiden koşu ama garip bir maiden koşu. Daha henüz kimin ne olduğu tam belli değil. İkinci koşu on yedi kırk beşte şartlı iki üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Dengesiz Mehmet Kaya. Şimdi bu at normalde bankoluk bir at ama burada diğer safkanlar var. Yani bizim yani dördü alternatif banko diyelim küçük kuponlar için. iki numaralı Tizona Mehmet Ali Akgöbek. sekiz numara Eagle Khan Ali Yıldız. Ve altı numara Mayson Nadir Fatih Sultan Mehmet Sansar. Evet. dört alternatif banko iki sekiz altı. Üçüncü koşu Maiden dişiler üç yaşlı Araplar yedi plasenin başlangıç ayağı burası bin iki yüz metre çıkacak. yedi numaralı Kara Gelin Salih Çelik'le Banko. Evet, Kara Üzüm yavrusu şurada bir güzel bir kum üçüncülüğü var. yedi banko. Dördüncü koşuya geçtik. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı şartlı dört. üç yukarı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. İkinci altılı Ganyan başladığı ayakta burada biraz at yazdık. dört numaralı Cesi Affetmez. Burada ismini neydi bu çocuğun? Emirhan Tufan. iki numaralı Asil Utku Ali Yıldız. yedi numaralı Taykon Mustafa Çiçek. on numaralı Stormy Hakan Yıldız. beş numaralı King of the Night Tolga Yıldız. sekiz numaralı Paul Penaze Muhammed Mirbilgin ve on bir numaralı Flowers Power Nevzat Avcı. dört, iki, yedi, on, beş, sekiz ve on bir.
Beşinci koşu handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada sekiz numaralı Safkan Reis, Onur Atmaca ile katımız arkadaşlar. altı numara Glitter Wings Mehmet Ali Akköbek ve beş numara Bay Yağız Kadir Tokaçoğlu. Aslında ikramiyelerin de artması lazım otomatik olarak ama yani buradaki iki yüz seksen beşin yüzde altmış arttığına göre yüzde altmış küsür değil mi? Onun artması lazım. Ne bileyim. Evet, beşinci koşu sekiz, altı ve beş arkadaşlar ama yani burada işimiz bitti mi bitmedi mi tam. Burada enteresan bir safkan böyle gelecek gibi duruyor. Maiden safkanlar da var orada hafif kilolu. Handikap on altı, dişiler dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. altıncı koşuda bir numaralı safkan Gamze Limcan, Salçelik'le Banko. Evet. Evet, tabii burada üç ve dört numaralı safkanlar aşağıda Araslı torunu var. Güzel atlar var yani. Yok değil. Biz bir numaralı Gamze Limcan'ı banko yaptık. yedinci koşu handikap on beş. Dişiler üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. iki ve altı Mi Princesa Şükran, Fatih Sultan Mehmet Sansar, altı numaralı Kelpi Ali Yıldız. Bize göre ön planda olan safkanlarından üç numaralı Clouded Hill Kaan Gökçe. Bu safkan kumlarda iyiydi ama daha sonra bir anda yani lastiği patlattı. yedi numaralı Lola Summer Nevzat Avcı ve dört numaralı Atomic Monster Görkem Özçelik. Evet, burada ekürler çok ön planda. Onu söyleyeyim size. iki ve altı, üç, yedi, dört. sekizinci koşuya geldik. Maiden bir koşu bu. Dişilere ait üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada sekiz numaralı Urfa Ceylanı Mehmet Kaya'yla Banko. Evet. İstanbul'dan buraya getir. Arkadaşlar formda olmasa getirmezler yani. Yani formda olduğu için getiriyorlar. Evet. Bir şekilde burada e, Urfa Ceylan'ı bakıyorum Ferhat Yücel çalıştırmış. otuz Mayıs'ta. Evet. yirmi beş sıfır yirmi beş yapmış. En iyi çalışan at yani şu an sıfır yirmi beş altmış. Yağmur kokusuyla beraber.
İstanbul'da çalışmış tabii. Zaten bir- birçoğu arkadaş ya Bursa, ya İzmir, ya İstanbul'da. Yani böyle bir Kocaeli'de çalışan bir tek Hüma Yaprak var. Hüma Yaprak'a bakalım bir. Adem Aslan ilk kez koşacak olabilir yani, değil mi? Zor. Biz burada seçimimizi yaptık. sekiz numara Urfa Ceylan'ı Banko. dokuzuncu koşu şartlı beş dört ve yukarı aşağı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir alternatif bankomuz var arkadaşlar. üç numaralı Safkan Azeri Damat Muhammed Melülgün'le alternatif banko. Kocaeli işleri var onun hatırladığım kadarıyla, evet. Muhammed Melülgün Kocaeli'de güzel işler yaptı ama ikincilik yapmış burada. Burada birincilik de var Akın Sözen'le. Alternatif banko üç numara. Gelemezse yedi numara Tuncer Nevzat Avcı. dokuz numara Ulu Arat Ali Yıldız. on numara Baskın Soy Mustafa Çiçek. Ve son olarak bir numara Muzatcan Salih Çelik. Bu safkanların da geliri var eğer üç numara Azeri Damat sıkıntı çıkarsa, ama Azeri Damat için çok uygun bir grup. Birçok atı geçiyor burada. Tabii Tuncer falan aslında böyle şey gibi gözükse de e, son koşusunu zoraki kazanan bir safkan arkadaşlar. Yani kazanmayı bilen bir safkan değil. Yani o yüzden böyle burada bir tehdit unsuru olarak görmüyoruz ama yazdık onu. Yani eğer at yazacaksak yazmamız lazım onu. O otomatikman. E, Burada biz bir altı numarayı pas geçmişiz. Ben altı numaradan son derece çekiniyorum. Power of Quattro. Çok sağlam ve güzel bir at. Ee, eğer çok at yazacaksanız altıyı da ilave edelim arkadaşlar buraya. Evet, bugün başka neler var? Aynı zamanda Ankara var arkadaşlar. Ankara söylediğimiz üzere artık premium seviyelere ait. Ee, onu da söyleyelim diyoruz. Kocaeli ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.